Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte iki artı yirmi beş olduğu bir dünyada hayatta kalmaya çalışacağız. Evet. Bu video acil bir videodur. Direkt göstereceğim ve geçeceğim. <clears throat> Şimdi bu benim. Tamam. Aa. Aa, dur, girip geliyorum, bekleyin. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Umarım bu olur yani. Bu arada şu diğerleri var ya, net N P C ya. Yemin ediyorum N P C yani. Ben de buraya götümü koyayım yani. Dur tamam da. Hah tamam, girdik. Şimdi bismillah. Şöyle sınav bilgileri, sınav bilgileri. Dur bir dakika. Heh, not bilgisi. Tamam. Evet. Bugün bu video sadece dinden yüz aldığımı göstermek için. Sadece bunun için çekiyorum. Dinden yüz aldım. Bünyamin. Kuzey. Dinden yüz aldım. Bakın kanıtı. Hiçbir şekilde aldım şunu şuradan değiştirme falan yapmadım. Gözünüzün hatta yeniliyorum. Gözün önünüzde girdim. Ya matematik Türkçeyi boş verin arkadaşlar. İlk önce bir böyle dini olacak. Allah'a inanacaksınız ya. Bünyamin matematikten doksan beş almış. Albert Einstein'ı tanrı sanıyor. Ne, ne yapsın çocuk? Türkçeden altmış sekiz, İngilizceden doksan sekiz. Türkiye'yi boş ver. Bir Amerikalı Amerika'yı öğren, ondan sonra Türk olursun. <sighs> Neyse. Din kültürü yüz. Ay, imanlıyız aga. Bak bak. Şunu görüyor musun? Nerede? Aa. Bak. Ramazan değil. Ayla iftara kaç dakika kaldı? İftara kaç kaldı diye şey pinlemişim buraya. Ve iftar ne alaka ki acaba? yedi saat kalmış. Oo da var ya. Neyse, Bünyaminler şeyde. Ee, <laughs> bugün cumartesi kurs vardı ama gitmedim. Neyse. Yani bu kadar. Direkt atacağım bu arada bunu. Dinden yüz aldım. Bak gene yeniliyorum. Matematik Türkçeyi boş verin arkadaşlar. En önemlisi İngilizce, seçmeli yazarlık, hukuk ve adalet ve din. Bir, bir imanlı olacaksın. Bünyamin seksen dört aldı. seksen dört. Bak. seksen dört beş mi? Yazıyorum. Bana nah çekiyor. Bak nah çekiyor. Mükemmel. Ha yok. Tamam, burada seksen dört yazacağım. Ancak karne seksen beşten aşağı alırsan dört iş gibi. Yani Bünyamin'e dört girecekler. Bünyamin'e dört tane girecek. Bak geliyor, geliyor. seksen dört yirmi. Ne alaka lan? Neyse işte dört oluyor. Ha, altmış sekiz ile altmış dokuz üç oluyor ama ya, dinim beş. Dinim beş aga. Neyse ikinci dönem düzeltiriz.
Zaten ikinci dönemdeyiz. Neyse, ikinci yazılı düzeltiriz. Aynen. Tamam. Tamam tamam. Ee, hmm. Bu arada bayağı video çektim. Videolar ve bip hop bip bip. Şunlar lan. La bu yarısı yok. Dur bir dakika. Ha tamam. Hello Neighbor çektim. Bu ikisi Hello Neighbor. Bu bir tane polis oyunu. Bu da o korku oyununun üçüncü bölümü. Bu da saklambaç. Bu ne?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte iki artı yirmi beş olduğu bir dünyada
La ileri saramıyor. Ne? Bu ne?
hepinize merhaba.
Şu anda deprem. Bu, bunun ne olduğunu bilmiyorum ama. Bunun ne olduğunu bilmiyorum ama umarım üzerinde açık olduğundan mı? Virüs aga. Dur bak. Bu ne biliyor musunuz? Bu Act bir ve Act ikinin geçişi.
Rastgele atıyordum da Allah FIFA'da içerikleri
Bu Act bir ve Act ikinin geçişi.
Şimdi yapıyorum aga.
Tamam mı? Act bir ve Act ikinin geçişi. Hello Neighbor Fusur'un. Bu da
Hepinize merhaba. Alfa bitireceğiz. Ondan sonra
bu da pre alfa, alfa bir ve alfa iki geçişim.
bunları bırak da arkadaşlar su ile clutch attım. otuz bir.
Bilmiyorum, neyse. Bu da bu polis bir tane oyunu Steam'de bedava bulduğumuz.
Hepinize silah sıkıyor. Öldür.
Bünyamin çok kötü oynuyor. Bu da Kadir Efe ile çektiğimiz. Bak Allahu Ekber. Altıma sıçtım, neyse. Bu da saklambaç videosu. Bir Roblox'ta.
Bu.
Tamamdır. Ee, Outro yok.